Alevilik konusunu konuşuyor, tartışıyoruz. Seyircilerimizin yoğun ilgisi var, sorular gelmeye devam ediyor. Benim Kabe'm insandır diyen biri Müslüman olabilir mi? Olabilir mi?
Bana mı soruyorsunuz?
Evet.
Tabii ki.
Benim Kabe'm insandır diyen biri Müslüman olabilir mi?
Şimdi efendim Kabe tabii Müslüman olur ama Kabe kelimesini hangi anlama <laughs> aldığı önemli. Mecazi anlamda tabii yani ama şu anlamda yani hacca gitmemek gerekir bilerek inkar anlamda. Çünkü Kabe Beytullah olarak tanımlanıyor Kur'an-ı Kerim'de. Onu yani gücü yetene farz ziyaret etmek o anlamda bunu inkar edici anlamda olursa tabii söylenmez.
Sorulardan bir tanesi, evet.
Ama mecazi anlamda
Hemen bir katkı.
Mekke'yi, siz Kabe'yi kabul ediyor musunuz?
Hemen Hacı Bektaş Veli madem ki bu yolun kurucusudur, piridir, hemen o sözü ona bırakalım.
Kabul ediyor musunuz?
Aynen şöyle diyor. Ve hem Beytül Mamur var, Kabe var. Lakin gönül ikisinden dahi iyidir. İmdi Kabe'ye gidene kılavuz gerek. Gönüle Kur'an kılavuz yeter. Ama gönüle çalap Tanrı yoldaş yeter. Kendi nefsi havasın depelemek Kabe'de kurban eylemeye benzer diyor.
Eyvallah.
evet buna
Dolayısıyla
Doğru.
evet
amaç dolayısıyla Kabe'ye ya da şuraya buraya gitmek değil, Erdebil'e gitmek değil, gönle gitmektir.
Eyvallah.
Alevi'nin Kabe'si insan gönlüdür.
Gönülü reddetmiyoruz ama fiziki
Gönül, gönül.
gönül tabii
anlamda siz Kabe'yi kabul ediyor musunuz? İslam'ı gereklilik olarak.
Hayır. Hayır, hayır, hayır. Şu an bu şeriata ait bir şarttır ve şeriatın da üstelik sünni okuma biçimine ait bir şarttır. Aleviler şeriatı sünniliğin okuduğu gibi okumaz. Onların sözünde gayet bellidir. Şeriatta şu senindir, şu benim, tarikatta hem senindir hem benim, hakikatta ne senindir ne benim diyen bir Alevi gerçekte şunu söylüyordur. Şeriat ayrılıklar üzerinedir, farklılıklar üstünedir. Oysa Alevilik ayrılıkların çelişki üstünde durmak zorunda olmadığını bilir, bütünlüğe vurgu yapar.
yok yok. Şimdi bu söylediğiniz şey İslam Sünni tasavvufların da söylemidir.
Evet hocam.
Yani onun için yani dinde buyurduğunuz gibi ve tarikatlarda bu söylemler hepsinde var. Sünni kesimde de var. Efendim Alevi kesimde de var. Ancak
Zaten kimi tasavvufi okullarla Alevilik son derece yakın.
tabii yakın yani iç içe zaten bir yani Aleviliği yok bana göre iç içe.
İç içe değil, sadece yakın. Arada ciddi farklılıklar da var.
Siz Aleviliği Manikeizm'den etkilendiğini kabul ediyorsunuz.
Yok yok değil.
Aleviliğin kendi içinde doğduğu İslam kültüründen etkilenmediğini kabul etmek çok yanlış bir şey.
İslam'dan etkilendiğini,
Yani ama diyorsunuz ki
İslam'ın Aleviliği besleyen en önemli kaynaklardan biri olduğunu
Hocam
tabii
söylüyorum ben.
burada bir yanlış anlama var, bağışlayın.
Buyurun.
estağfurullah.
Şimdi Sayın Ayhan Bey'in izah ettiği Hacı Bektaş Veli diyor ki şeriatta bu senindir bu benim.
Şeriatta adil ve paylaşımcı demek istiyor.
Evet, zahir anlam vardır.
Tarikatta hem senindir hem benim, hakikatte de ne senindir ne benim. Allah'ın demek istiyor.
Peki eğer
Tabii bu
Yani bu yanlış
Evet.
zaten
hayır,
anlaşılıyor yani.
efendim, yo bakın.
aksine siz yanlış anlıyorsunuz. Hem de çok felaket durumda yanlış anlıyorsunuz. <laughs> Şöyle ki Hacı Bektaş Veli'ye haksızlık ediyorsunuz.
Yok bak şimdi o.
Şundan haksızlık ediyorsunuz. Şeriat, tarikat, marifet, hakikat sıralamasında hangisi en alttadır?
Evet.
Söyler misiniz?
Efendim?
Hangisi en alt sırada yer alır bu sıralamada? Şeriat. Tarikat onun üstüdür. Eğer şeriatta adaleti, adil dağılımı söylemek isteseydi onun arkasından bu adil dağılımı zedelemek üzere hem senin hem benim der miydi?
Efendim
Demezdi.
Şimdi
sizin o
Bu işin mantığına aykırı.
müsaade.
yorumunuz daha değişik. O yanlış anlamayın.
Yorumla ilgisi yok bunun.
Değil, değil, değil.
Birinci kapı şeriat, ikinci kapı tarikat, üçüncü kapı marifet,
Değil.
Evet.
dördüncüsü hakikat demiş Hacı Bektaş Veli.
İşte hakikat efendim hakikati de aşka bağlıyor.
Dolayısıyla en alta koymuş. Sizin bu
Aşka bağlıyor.
dünyaya ilişkin olarak söylediğiniz şeyin adaletle ilgisi yoktur.
Yalnız burada bir çok önemli bir husus var. Müsaade ederseniz.
Evet, buyurun hocam.
Bu tarihle ilgili bir şeydir.
Yani sizin dedikleriniz Sünniler de söylüyor, Hacı Bektaş da söylüyor, tasavvuf ehli de söylüyor. Yalnız bunları çelişkiymiş gibi görmek hatalı. Bunlar ama farklılık da, fakat bunlar birbirini tamamlayan, yani hakikatin mertebeleridir.
Çelişki demiyorum, farklılık hocam. Çelişki değil, farklılık.
Şimdi şeriatı anlamayan, bunu herhalde herkes kabul eder, efendim hakikati anlayamaz.
Peki Hazreti Ali, Hazreti Osman, Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Ali, Osman, Ömer, Ebu Bekir ile aynı yan yana telaffuz edilemezler şeklinde bir beyanı oldu.
Şimdi
Seyirciden bu mealde tepkiler geldi. Sizin yorumunuz nedir?
efendim bence yani arkadaşı doğru anladıysam Ayhan Bey'i, telaffuz edilemez demedi de onlara inanan Ali'ye inanmamış olur veya seçiyi seçmemiş olur.
Onları seçen Ali'yi seçmez.
Evet.
Evet.
Yani bu bir bana göre çelişki Müslümanlar adına, ister Alevi olsun ister Sünni. Yani öyle bir şey yok. Bir, zaten biraz önce siz de söylediniz. Birisi Ali'yi merkeze alır, İslam'ı öyle anlamaya çalışır. Birisi Hazreti Ebu Bekir. Çünkü tarikatların Sünni olsun,
Alevi ve Bekri diye zaten iki ana kola ayrılırlar.
ya Bekri diye iki ana koyuyor.
Evet, şecereleri itibariyle.
Dolayısıyla Sünnilikte de bu şeyler var. Hatta Ali'yi daha çok öne çıkarırlar. Dolayısıyla Ali'yi öne alma hem Sünnilikte var hem Alevilikte var. O efendim Ebu Bekir, tamam, anlamlandırma, öne
Hocam sorun öne alma değil, anlamlandırma sorunu. Anlamlandırma.
Peki.
alırken anlamlandırma. Burada bunlar Ali, Ömer, Osman çelişkili değil.
Evet.
Biraz önce Yunus Emre'yi misal verdim. Yunus Emre'nin şiirlerinde dördünü de birden anar halifeler. Yani biz de İslam'da bunlar hilafet, o siyasi kavgalar o devirde olmuş. Ama bunlar bizim açımız.
Peki bu kavgalarda Ali'nin temsil ettiği yer neresi? Diğer üç halifenin temsil ettiği yer neresi?
Ya Ali kavga ettiği zaman üç halife yoktu zaten. Ali dördüncü halife.
Hayır, hayır. Anladım. Onun için diğer üçü dedim.
Ali'nin kavgası Muaviye ileydi.
Ali'nin temsil ettiği yer, Ali'nin temsil ettiği yer ile ki Hilafet kavgasında Ali yoktu demeyin.
Evet. Hayır hayır, o üç.
Çünkü Hazreti Muhammed'in cenazesiyle uğraşırken Ali, diğerleri çoktan Ebu Bekir'e biat edip halife seçmişlerdi. Ali baştan beri bu kavganın içindeydi.
Tamam işte Ali kavganın içine girmemiş.
Ama bu kavganın içinde Ali'nin yeri, Ali'nin anlamı, Ali'nin temsil ettiği Müslümanlık anlayışıyla Ebu Bekir'in ya da Osman'ın, Ömer'in temsil ettiği Müslümanlık anlayışı bir ve aynı anlayış mı?
O Hazreti Peygamber. Evet. Hı hı.
Ki ikisi arasında seçim yapmak gibi bir durum olmasın.
Yani zahir, bakın biraz önce söyledik. Tabii zahirde bunların aynı.
Peki ben çok soru var.
Ama herkesin şahsi anlayışı var.
Evet.
Ama bu ne meselesi ya?
Bu şahıs meselesi değil. Doğrudan doğrudan toplumdaki gruplaşmalar, toplumun yapısı, geçirdiği dönüşümle ilgili. Kimsenin keyfiyle ilgisi yok bunun.
Çok soru var. Evet, bir
Hocam
Evet, yok
virgül koyalım.
yapmayın.
yani yok.
Aleviliği ayrı bir din dediniz hocam. Alevilik ayrı bir din ise peygamberi kim?
Bakın ben size öyle dinler gösteririm ki peygamberi yoktur. Siz Alevilik ayrı bir din ise peygamberi yok kim diye sorduğunuz zaman semavi din olarak tanımlanan, belirli bir anlayışla tanımlanan din kavrayışından hareket ediyorsunuz. Ben de size diyorum ki Alevilik İslam'ın bahçesinde açmış evrensel özellikler gösteren bir halk dinidir. Dolayısıyla bu kavrayışa peygamberi kim diye sormak <laughs> öncelikle Aleviliği zaten içinde açmış olduğu İslam'a göre yargılamak demektir.
Alevilik halk dini midir?
Hayır efendim, hayır.
Nedir?
Efendim Alevilik manası gayet az ve özdür. Alevi demek bir, Hazreti Ali'yi çok seven, Hazreti Ali'nin tarafını tutan ve Hazreti Ali'nin yolunda gidenler demek olan Anadolu'da İslam'ın bir tasavvufi yorumudur Alevilik. Anadolu'muzda Alevilik İslamiyet'in bir tasavvufi yorumudur. Hazreti Ali, Aleviler Hazreti Ali'ye bağlanmışlar. Alevilerin dini İslam'dır. Kitabı Kur'an'dır. Peygamberi de Hazreti Muhammed'dir. Hiçbir Alevi Hazreti Ali'yi peygamber olarak görmez ve buyurun.
Küçük bir soru, ara soru.
Tabii tabii.
Madem ki Alevilik sadece ve sadece İslam'ın tasavvufi bir yorumu.
Evet.
Örneğin İslam'ın çok başarılı tasavvufi bir yorumu var.
Evet.
Mevlevilik ve Mevlana Celaleddin Hazreti Ali üstüne kocaman bir kitap yazmıştır.
Doğru.
Müthiş över.
Doğru.
Mevlana Alevi midir?
Efendim?
Mevlana Alevi midir?
Şimdi efendim bakın meşrep var burada.
Bir. İkinci soru, küçük soru. Lütfen, lütfen soruyu yanıtlayın.
Ayhan Bey.
Lütfen.
Buyurun.
İkinci soru da şu. Mevlevilik tasavvuf örneğinin en mükemmel şekli olarak karşımızda duruyorsa, bu ki Sünni ekol içinde yer alan bu tasavvufi ekolle Alevilik arasındaki fark nedir? Buyurun.
Şimdi efendim bakın. Bütün tarikat erbapları, bütün gayet tabii.
Mevlana Alevi midir hocam? Önce onu soruyorum.
O da Ali yanlısıdır.
Alevi midir?
Ali yanlısıdır.
O zaman Sayın Recep Tayyip Erdoğan da Alevi.
Bugün şimdi efendim bakın, şimdi bakın.
Ben buna bir şey demem. Eyvallah. Ben buna bir şey demem.
Peki siz Şemsi Tebrizi'nin meşrebine ne dersiniz?
Siz
Yani Mevlana'yı ihya eden, Şems-i Tebrizi'nin meşrebi nedir?
Bakın, Alevilik sözcük anlamı Ali'yi seven, Ali'nin yolundan giden, eyvallah, kabul. Ama Aleviliğin toplumsal, dinsel, öğretisel anlamı Aleviliğin heterodoks bir inanç olduğu gerçeği
Hocam
Efendim
olarak tanımlanamaz.
peygambersiz ve kitapsız din olur mu?
şimdi hocam onlar değişmiştir onlar. İçerisinde
Peygambersiz ve kitapsız din olur mu?
Hı hı.
bakın işte olur.
Siz Budizm bir dindir kitabını
Olur mu? Olur diyorsunuz.
Buyurun.
biliyor musunuz?
Yani Alevilik de Budizm gibi bir şey mi?
Alevilik diyorum.
Ya o da ayrı bir din, o manada
Alevilik
İşte
söylüyorum.
evrensel bir halk dinidir.
Bahayilik de böyle geldi. Ayhan Bey, Bahayilik de böyle geldi.
Evrensel bir halk dinidir ve bu evrensel halk dininin Anadolu, Balkanlar coğrafyasındaki özel adıdır. Ve fakat Alevilik İslam'ın bahçesinde açmış, İslam'la beslenmiş, İslam'la şekillenmiştir. Ama sadece ve sadece eşittir İslam değildir.
Ama eşittir İslam değildir.
Çünkü İslam dediğiniz zaman eşittir Sünnilik de değildir.
Buyurun.
Şimdi burada müsaade ederseniz bir soru sormak
Sünnilik de eşittir İslam değildir. Sünnilik Müslümanlıktır, İslam değildir.
İşte
gerekiyor.
Arada fark var.
Buyurun hocam, buyurun hocam.
Şimdi tabii
Alevilik eşittir İslam değildir diyor. Evet.
bakın biraz önce de Müslümandır dedi.
Ama şunu da
Buyurun.
evet
söylüyorum.
Ne kadar büyük bir çelişki.
Bakın, Sünnilik de eşittir İslam değildir.
Buyurun hocam.
Hatırlatayım.
Sayın Bayraktar buyurun.
efendim şimdi Alevilik her ne kadar Ayhan Bey din tanımlarından, sosyolojik din tanımlarından, antropolojik din tanımlarından hareketle Alevilik, tamam biraz önce söyledik, tamam
Yo yo, Kur'an'ı din tanımından da yola çıkıyorum hocam. Onun için sordum özellikle.
Alevilik bir din değildir yani o anlamıyla. Çünkü Alevilik İslam içinde doğmuştur. Bir farklı yorumdur. Biraz önce söylediğiniz gibi tabii fıkhi olarak işte Mevlevilik'te tamam
Örneğin Mevlevilikten farkı ne hocam? O da yorum, o da yorum. Farkı ne?
Var canım, farkı var.
Ali sevmek farkı şudur.
Farkı ne? İkisine farklı konumlandırmamızı sağlayan mekanizma nedir?
Benim Alevilerin, klasik Alevilerin geçmiş devirde Cafer-i Sadık'a, 12 imama bağlılıkları vardır. Onlardan gelen hukuki yani fıkhi bir takım kaideler vardır. Bununla şeyden ayrılır. Nasıl Sünnilik içinde Hanefilik, efendim Şafiilikten ayrılırsa Aleviler de kendi içinde fıkhi yapıları bakımından ayrılır. Onun için Alevi vardır tabii.
Aleviliğin bir fıkhı var mıdır?
Olmaz olur mu?
Oysa Sünni din adamları uzun yıllar boyunca Alevilik bir mezhep değildir çünkü fıkhı yoktur dediler.
Vardır. Vardır. Hayır, onlar yanlış söylemiş olabilir ama Alevilerin içinde farklı da gruplar var. Bakın biraz önce
Alevilik tabii ki bir şemsiye kavram zaten.
sözümüzün başında söyledik. Alevilik Türkiye'ye has bir anlayış da değil. Esas Alevilik yani Türkler daha Müslüman olmadan bile Alevi taraftarı anlam, Ali taraftarı anlamda ritüelleri şey yani Arap Aleviliği var bugün ve Müslümanlar, Sünniler nerede varsa orada ararlar.
Ritüellerinden etkileşim olmuştur.
Ben Malezya'da da gördüm, Cezayir'de de gördüm. Ne bileyim bugün bildiğiniz gibi Suriye'de de var, Yemen'de de var. Aleviler, Türk Aleviliği bunun içinde, genel Aleviliği içinde özel bir yere sahip.
Evet, ben Sayın Meşeli'ye soracağım. Alevilik eşittir İslam değildir dedi Ayhan Bey. Buna katılmıyorsunuz herhalde.
Efendim mümkün değil.
Yani siz de Alevisiniz.
Aleviler İslam'dır.
Alevi kesimini temsil ediyorsunuz. Siz de birbirinizi Tatmin edin, birbirinizi ikna edin. Alevilik eşittir İslam değil diyor. Siz İslam diyorsunuz.
Efendim Kur'an-ı Kerim buna en güzel cevabı vermiş. Senin dinin sana, benim dinim bana demiş. Biz saygı duyarız. Ayhan Bey o şekilde yorumluyor. Aleviliği İslam'ın dışında yorumluyor. Biz bunu kabul etmemiz mümkün değil.
Gerçek Alevilik hangisi?
Hazreti Ali'yi çok seven, Ali'nin tarafını tutan ve Ali'nin yolunda gidenler demek olan Anadolu'da İslam'ın tasavvufi bir yorumudur Alevilik.
Peki
Alevilik.
Evet.
Ali'nin yolu nedir?
Efendim, Ali'nin yolu Muhammed'in yoludur.
Ali'nin yolu nedir?
Hazreti Muhammed'in yoludur. Kur'an'ın yoludur.
Hem şeriat hem hakikat hem
O
İşte Hacı
<laughs>
zaman
Bektaş yorumlamış.
evet.
İşte ne güzel anlattınız.
bakın, Kur'an'ın yolu derseniz işin içine tekrar batıni yorumlar girer.
İşte dört kapı 40 makam. Evet.
Batıni yorumlar girdiği anda da siz tarihsel Müslümanlıkla Ali'yi ısrarla sınırlandırmaya çalışıyorsunuz ve sizin tanımladığınız Alevilik, Alevilik değil, Sünniliğin dik alası.
Şimdi Ayhan Bey. Hayır.
Hiç kusura bakmayın.
Ayhan Bey bakın.
Siz burada Aleviliği tanımlamıyorsunuz, Sünniliği tanımlıyorsunuz.
Şimdi Ayhan Bey, biz birbirimize bakın, birbirimize yani özür diliyorum, cüretin bağışlayan terediye teres atmayalım.
Yok, estağfurullah.
Ha, burada fikir cambazlığına da gerek yoktur. Ömrümün bağışlayın ama özür diliyorum.
Bakın, fikir cambazlığı değil.
Buyurun.
Bakın ömrümün 40 yılını bu yollara hasretmiş bir kardeşinizim. Yani gayet tabii İslam'a, Aleviliğe
Aleviliğe. Evet.
Hasan Bey,
Hacı Bektaş Veli Hazretleri Kırşehir'de Ahi Evren davet etmiş. İki mübarek zat bir dere kıyısında otururken gölde kurbağalar ötmeye başlamış. Sakın üzerinize almayın, özür diliyorum.
üstüme alıyorum ve şunu söylüyorum.
Buyurun. Devam edin.
Bakın.
Bitirsin.
Şöyle ki, tamam bitirsin, söyleyeceğim şeyi
Bitirsin. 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 Evet.
Bakın hem sizden
biliyorum ben.
Bitirin efendim.
bakın ve iki mübarek zatın sohbeti bozulunca Ahi Evren demiş ki bey mübarekler demiş.
Devam edin.
Yanımda öyle bir ulu bir zat var ki demiş. Hacı Bektaş Veli benim mihmanım. Niçin bizim sohbetimizi bozuyorsunuz? Ya siz susun biz konuşalım veyahut da biz susalım siz konuşun demiş. Şimdi 700 yıldan beri o derede o mahlukların ötmediği söyleniyor.
Yani
Yani bir işi ehline bırakacağız. Gerek ben olayım gerek sen ol. Kim olursa olsun bu işi bilen, bu işin erbabı olanlar konuşmalıdır yani. Bugün bizi 70 milyon insan izliyor. Bugün Alevilik İslam dışıysa bugün siz Türkiye'de Alevi Sünni milli birlik ve beraberliğini nasıl sağlayacaksınız? Ha bir
Oo,
buyurun beyefendi.
dakika. Şimdi bir
Ayhan Bey.
sıra geçti mi bana?
dakika.
Buyurun.
Bu kadar konuşma süresi istiyorum.
Şimdi ben bir Alevi anne babanın çocuğuyum. Bakın şimdi siz tarihi vesikalardan bahsettiniz. Sayın Ayhan Bey, siz doçent doktorsunuz. Bugün Aleviler üzerinde bir tarihi kayıt, kuyudat, bir evrak-ı müsbite kalmış mı? İkinci Mahmut 1826 tarihinde bugün Yeniçeri Ocağı'nı ilga ettiği zaman bütün Alevilikle ilgili kayıt ve kuyudatları muzur neşriyat diye tahrip etmişler. Hacı Bektaş'ta her ağacın dalında bir insan asılı ve boş dallarda bir sazı asmışlar. Ve Hacı Bektaş dergahındaki olan o Firdevs-i Rumi'nin efendim 1481-1512 arasında yazdığı makalatı, Pardon, vilayetnameyi o olaydan az bir zaman içinde Mısır'dan, Kahire'den bir padişah gelmiş, o vilayetnameyi almış götürmüş ve Kahire'den de efendim Harputlu Memiş Ağa bir tüccar o vilayetnameyi almış Harput'a götürmüş ve 2. Mahmud'un devrimi gerçekleşmiş. Eğer
Nereye gelmek istiyorsunuz?
Hacı Bektaş'ta eğer o vilayetname bugün elimizdeki o mensur tarzda Firdevs-i Rumi'nin 1481 yılında yazdığı o vilayetname Hacı Bektaş dergahında olsaydı o vilayetname de yırtılacaktı. Muzur neşriyat olacaktı.
Yani
Şimdi Sayın Ayhan Bey, elimizi vicdanımıza koyalım. Bu zavallı toplumun kültür birikimlerini bile muzur neşriyat diye topraklara gömmüşler, mahvetmişler hep adamlar.
Hasan Bey, bütün bunları tamam nereye gelmek istediğinizi söyler misiniz?
Ama ne yapsınlar adamlar?
Ben sözü alacağım da.
Bakın işte, bakın işte ben bunları anlatıyorum. Yani siz
Bütün bunlar hiçbir şey söylemiyor.
ama bugün o Alevilikle ilgili öğretileri, kitabi bilgileri tahrip etmişler.
Bakın, çelişkili şeylerden söz
buyurun.
Yakmışlar.
ediyorsunuz.
Evet, sizin yanıtınız nedir?
Söz geçti mi bana?
Olur mu?
Evet hocam, yanıtınız.
Sondan başlayalım. Hasan Bey'in kafası o kadar karışık ki bir taraftan Hacı Bektaş Veli diyor, Yeniçerilik diyor.
Hoppala.
Sonra da Yeniçeriliği topa tutan 2. Mahmud'un yaptığı şeyi devrim diyor. Hayır efendim, devrim değildi, katliamdı.
Beyefendi bakın ya katliam ya.
Önce oradan düzeltelim.
Ben devrim değil katliam ya, Allah Allah.
Ve bu vakayı hayriye değil. Ha, katliamdı, düzelttik.
Şimdi bakın şimdi katliam canım.
Düzelttik, katliamdı, devrim dediniz.
Ya Aleviler asmış diyorum daha, sen daha yanlış
Devam edelim, devam edelim,
Evet.
anlıyorsun daha.
Devam edin.
devam edelim.
Allah Allah.
Devam edeceğiz, devam ediyoruz. Şimdi sabredin, madem ben sizi sabrettim.
Devam edin hocam.
Başta ne dediniz? İşi ehline bırakın. Tanrı peygamber olarak bir çobanı kimi seçti dersiniz? Çobanı seçti değil mi?
Seçer.
Seçer.
Evelallah.
Ha, bu bir. İşin dinsel kısmı. Dolayısıyla kimde ne olduğunu ancak Tanrı bilir.
Allah bilir.
Dinden konuşursak.
Eyvallah.
Ha, dolayısıyla Tanrı'nın yerine geçip kimde ne olduğuna hükmedemezsiniz. Bu bir. Gelelim araştırma kısmından. Alevilik meselesi.
Ya sizin de öyle uhrevi bir tarafınız olabilir mi?
Hayır, hiç yok, hiç yok, hiç, hiç yok. Gelelim işin araştırma kısmına. Alevilik bilimin nesnesidir. Tarihin nesnesidir. Sosyolojinin nesnesidir. Dolayısıyla da bilimsel yöntemlerle yapılır. Öncelikle sizin yaptığınız araştırmalar ki örneği elimde var, bilimle hiçbir ilgisi olmayan, hiçbir tarihsel yöntemle ilgisi olmayan, doğrudan doğruya biraz önce yaptığınız gibi demagojik şeylerden ibaret.
Canım demagoji yapan,
İnanç
Demagojik.
Ayhan Bey demagoji yapan sensin canım.
sistemleri bilimle %100 uyuşmayabilir ama.
Tabii ki, tabii ki
Ya lütfen ya,
Hayır, inanç
inanç sistemi, inanç
lütfen ya.
sistemi %100 bilimle uyuşmayabilir.
Hoppala.
uyuşmaz ama inanç sistemi bilimsel olarak incelenir. Bir inanç sistemi. Eğer derdimiz bizim o inanç sistemini anlamaksa, yoksa ben inançları bilime uyduralım demiyorum.
Evet.
Tabii ki uydurmayalım.
Fikirleri tartışalım, kişilikleri sorgulamayalım burada.
Tabii ki. Ha, fikirleri tartışıyoruz zaten.
Evet hocam.
Şimdi Anadolu Aleviliği dediğimiz şey ile Standart, geleneksel anlamda Müslümanlık arasında bir mesafe var. Bu kesin. Tasavvuf dediğimiz şey de zaten, tasavvufun doğuşu bile zaten Müslümanlıkta buna uygun bir ihtiyacın olduğunu gösteriyor. Bir fark olduğunu gösteriyor. Ve fakat tasavvuftan yine de farklı, yine de farklı. Tasavvuf doğrudan tümüyle İslam'la tanımlanabilir.
Evet.
İslam içinde anlaşılabilir ekoller. Ama Alevilik temel yapısı itibariyle heterodoks. Yani örf dışı, cemaat dışı. Artı Alevilik gnostik, bilinebilirci.
Şimdi
Artı Alevilik senkretik. Oysa tasavvuflar böyle
yok, ben
Evet
olmak durumunda
katılmıyorum.
hocam.
değil.
Şimdi Sayın Ayhan Bey, büyük bir hezeyan içerisindesiniz.
Şimdi müsaade eder misiniz?
Siz yanlışsınız, Aleviliği yanlış yorumluyorsunuz siz. Lütfen ya, olur mu
Evet,
Yani şimdi
ya?
Alevilik, Anadolu Aleviliği ile Müslümanlık arasında mesafe var mı?
Hem Aleviliği Müslüman diyorsunuz Alevilere, hem de Alevilik İslam dışıdır diyorsunuz.
Mesafe var diyor. Mesafe var mı?
yani mesafe derken,
Anadolu Aleviliği ile Müslümanlık arasında mesafe var mı?
bence mesafe derken ne anladığımıza bağlı ama mesafe yok. Yalnız burada şuna bir vurguda bulunmak gerekir. Maalesef bazı ilahiyatçı arkadaşlar, tarihçi arkadaşlar Batı'nın kendi dinleri, kültürleri için kullandıkları kavramları İslam'a aktarınca, İslam'ı incelerken kullanınca işte sinkretizm ya heterodoksi, herezi, yani bunlar bizimle bağdaşan tarafı yoktur efendim. Bunlar Hristiyanlık kültüründe kendi dinleri, mezhepleri için kullandığı kavramlar. Süratle Türkiye'de bunlardan akademisyenler kurtulması gerekir.
Evet. Hocam Anadolu Aleviliği ve Müslümanlık arasında mesafe, ilişki
İşte onun için diyorum. Efendim bu kavramları kullandığın zaman ister istemez mesafeyi öne çıkarırsınız. Çünkü bu kavramlar bunu çıkardır. Bana göre yoktur.
şimdi yoktur diyorsunuz.
Ha bizde mezhep vardır, meşrep vardır, işte anlayış vardır. Şimdi Alevilik bir meşreptir bana göre. İslam içindedir. Bir fark yoktur. Yani ben şimdi Avşarım. Avşarların bir kısmı Alevi biliyorsunuz, bir kısmı Sünni. Yani bunların tanıdığımız Aleviler de var hem Türkiye'de <laughs> hem başka yerde. Yani bunların birbirleriyle mesafesi, bu anlamda mesafeleri yok.
Evet.
İdeal, müteal kavramlar ve onların içeriği ama günlük yaşantıda dinin ibadet yönünde, zahiri yönünde vardır. Yani batini yorum Sünni kesimde de vardır. Eğer biraz önce onu söylemeye çalıştım. Kur'an-ı Kerim ayetlerini ikiye ayırır. Birincisi muhkem. Yani herkes okuduğu zaman anlayabilir. Öbürleri ise müteşabih. Müteşabihler yoruma, yani tevile, tefsire muhtaç ayetlerdir. İlla buradan batinilik yorumu yapmak gerekiyorsa buradan illa süpranas ne diyelim, zihin dışı veyahut da realitenin dışında mitolojik yorumlar yapan olabilir ama Yani yapabilir fakat burada kimsenin yorumu kimseyi yani şey bakımından bağlamaz bu üst seviyede.
Reklam arası vereceğim. Sizin buna itirazınız var mı?
Ama
Anadolu Aleviliği ile Müslümanlık arasında mesafe var diyor. Var mı?
Şimdi efendim bu bir yorum farklılığı olabilir. Şimdi Sayın Önkibar, yorum farklılıkları olabilir. Bu meşrepten kaynaklanır. Coğrafik efendim olgulardan kaynaklanır. Olabilir. Ama şu bir gerçek. Bugün Hazreti İmam Hüseyin'in şehadetinden bugünümüze kadar 1325 yıl geçmiş. Aleviler Hazreti Hüseyin'in ve Ehli Beyt'e bu kadar sahip çıkmışlar. Bu mübarek insanların aziz hatırasına binaen 12 gün yas-ı matem orucu tutmuşlar. Hazreti Muhammed'in bu temiz zulbuna, Ehli Beyt'ine olan bu sadakatından dolayı, bu ihtiramından, bu muhabbetinden dolayı Alevilerin ne kadar İslam'a bağlı olduğunu göstermez mi bu?
Buna itirazınız var mı?
Buyurun. Ne dersiniz buna hocam?
Ben Aleviler ile
tabii yani eyvallah.
Evet.
<laughs>
Müslümanlar arasında mesafe var dedim.
Müslüman değilse niye bu orucu tutuyorlar o zaman?
Müslümanlık ile İslam arasındaki, bakın
1325 yıldan beri.
Tabii.
Hasan Bey, Müslümanlık ile İslam arasındaki kavramsal farkı bile bilmiyorsunuz, kusura bakmayın.
Evet.
Ya lütfen demagoji yapmayın.
Demagoji değil.
Şimdi Ayhan Bey TRC'ye satmayın bize ya.
İslam dedik. O zaman bana şu farkı söyler misiniz?
Ya lütfen, hayır hayır. Siz demagoji yapıyorsunuz. Deminden beri fikir cambazlığı yapıyorsunuz. Bakın beyefendi.
Bakın, siz Müslümanlığın İslam olduğunu sanıyorsunuz.
Bakın bir dakika. Bakın bir dakika. Siz konuşmanızın başında Alevilerin Müslüman olduğunu, İslam içinde olduğunu zikrettiniz. Ve arkasından da İslam dışı diyorsunuz.
Hala da zikrediyorum. Hala
Bu ne hikmettir bu?
Müslümanlık İslam değil mi? Müslümanlık İslam değil mi?
Hayır hayır, Aleviler İslam dışıdır diyor.
Müslümanlık eşittir İslam değildir.
Müslümanlık eşittir.
Eşittir İslam değildir.
Hocam öyle demiyor mu?
Nedir?
Efendim?
İslam dışıdır demedi mi?
İslam bir dinin
Evet yani ama
Bu kadar
biriciklik.
burada
Pardon.
olmaz ki.
Müslümanlık eşittir İslam değildir dedi hocam, devam ediyor.
Müslümanlık İslam'ın tarihsel, sosyolojik, coğrafi şartlar altında şekillenmiş halidir. İslam'ın kendisi değildir.
Hocam buna itirazınız var herhalde.
Baştan beri bunu söylüyorum.
yani buna itirazım yok da biraz açıklık getirmeyeyim.
Yok, olamaz da.
Yani İslam bir bildiğimiz dindir. Bunu insanlar anlar. Buradan Müslümanlık doğar. İnsanların farklı yorumları Müslümanlık içinde değerlendirir. Ama illa bunların temeli yoktur, hiç anlamda söylemiyoruz bunu.
Evet.
Ama farklılaşma zaten insani niteliklerimizden dini anlarken buradan kaynaklanıyor. Yani
Diyanetle iyi anlaşıyorsunuz. Hocam Diyanet İşleri Başkanlığı Din İşleri Yüksek Kurul üyesi pek çok şeyde sizi onayladı. Gerçekten Diyanet pek çok noktada onayladı.
evet, <laughs> yani biz efendim yani aklın yolu bir derler.
Evet hocam, devam edin. Evet.
Yani biraz şeyimiz olabilir belki, birbirimizi anlamada sorunlarımız
İlişkiyi soracağım.
Henüz kavga konumuz gelmedi de o yüzden kavga
olabilir ama
Ona geleceğim. Birazdan geleceğim.
edeceğimiz konular.
efendim yani biz tabii birbirimizi anlamak zorundayız ve birbirimizi anlatmak zorundayız.
Birazdan geleceğim. Evet.
Şimdi İslam, yani Müslümanların muhakkak İslam'la kesin bir ilgisi var.
Evet.
Ama senin anlayışın, senin yorumun benimkinden farklı olabilir. Zaten bu bizim insani niteliğimizden kaynaklanıyor.
Zaten tek İslam vardır ama çok Müslümanlık vardır.
Yönetmenim
Evet, tabii ki.
Bu da anlayış farkından doğuyor.
uyarıyor ısrarla.
Bu coğrafi şartlar, etnik şartlar, tarihi şartlar bizi buna ister istemez getiriyor.
Evet. Ozan Virgül.
Yani ama